Karides deyip geçme. Pistol karidesi, doğadaki en yüksek sesli hayvanlardan biridir. Bu küçücük canlı, sadece 5 santimetre boyunda. Ama kıskacını kapattığında çıkan ses, 210 desibele kadar ulaşabilir. Bir tabanca sesinden bile yüksektir. Peki bu sesi nasıl çıkarıyor? Kıskacı özel bir şekilde kapanır ve su altında ani bir basınç farkı yaratır. Bu olay, bir kavitasyon balonu oluşturur. Baloncuk, Patladığında kısa süreliğine 4400 dereceye kadar sıcaklık oluşur. Yani neredeyse güneşin yüzeyi kadar sıcak. Bu ses dalgası küçük balıkları şok dalgasıyla bayıltabilir ve karides avını kolayca kapar. Üstelik bu süper güç öyle etkili ki. Bilim insanları bu karidesin kıskacını biyolojik silah olarak tanımlıyor. Sence de evrim bu minik canlıya biraz fazla mı torpil geçmiş? Bilim dolu yolculuğumuz burada bitiyor ama daha niceleri yolda. Merakın peşinden gitmek için abone olmayı unutma.